Tamam. Gözden kaçırma. Benden haber almadan da sakın harekete geçmeyin. Merhaba. Duygu Hanım geldi mi bugün, gördünüz mü?
Yok, bugün hiç uğramadı buraya.
Peki, teşekkürler.
Aa, bu Duygu'ya mı yazıyor ya?
Neredesin oğlum? Niye anneni aramıyorsun hiç?
Anne neden anlamıyorsun? Ben size ne diyorsam onu yapıyorum.
Beni çok üzüyorsun oğlum. Hem de çok.
Anne, oğlum bir karar aldı. Sen onun yanında duracağına köstek oluyorsun. Yapma bunu.
Beni hiç mi düşünmüyorsun oğlum? Bu yaptıklarınla beni ne kadar üzdüğünün farkında değil misin?
Eminim benim kadar üzülmüyorsunuzdur.
Macit.
Anne, şimdi kapatmam lazım. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Macit keşke böyle konuşmasaydın. Ne olursa olsun o senin annen.
Beni mecbur bırakıyor Neriman.
Yine de onlarsız olmaz.
Benim anlayışlı sevgilim.
Macit, ben galiba daha fazla dayanamayacağım. Babamla konuşacağım.
Abi! Yemek hazır. Abi! Abi. Yemek hazır. Ne güzel yapmış değil mi? Hatırlıyor musun küçükken bizim resmimizi yapmıştı. Yaşına, küçük yaşına rağmen seni, beni, Nazan'ı ne güzel resmetmişti. Saklıyor onu hala.
Yemek hazırsa aşağı inelim Gülten. Sofrayı bekletmeyelim.
Neriman. Emin misin sevgilim?
Eminim.
Peki, sen bilirsin.
Biz seni burada bekliyoruz, tamam mı? Kıyamet kopmasa bari.
Merak etme. Bir şey olmayacak.
Hayırdır inşallah. Neriman.
Babamı görmeye geldim.
Macit.
Pelin, senin burada ne işin var?
Seni burada bulabileceğimi çok iyi biliyordum. Beni hiç yanıltmadın.
Baba. Hani sen bana böyle yüz çeviriyorsun ya. Sanki yer gök. Her şey bana yüz çevirmiş gibi. Sen beni dinlemez olduğundan beri boğazım düğüm düğüm. Kelimeler artık bana çok fazla. Hadi artık affet beni. Bundan sonra ne dersen tamam.